Kuş, Okul ve Çiçek. Yeni ev, yeni bir hayat ve basit umutlar. Basit umutlar. Yaşadığımız sıcak gün gibi keyifliydim. Arabada sürücü Bay Aristides'la yardımcısının arasına tünemiştim. Eğri büğrü sokaktan çıkıp Rio Sao Paulo yoluna saptığımızda harika bir şey oldu. At arabası yağ gibi kaymaya başladı. Büyük bir keyifti bu derken yanımızdan güzel bir otomobil geçti. İşte Portekizli Manuel Valadares'in arabası dediler. Kanal sokağının köşesine geçeceğimiz an uzaktan gelen bir düdük sesi sabahın sessizliğini doldurdu. İşitiyor musunuz Bay Aristides dedim. Bakın Mangaratiba. Sen de her şeyi biliyorsun ha. Düdük sesinden tanıyorum. Atların toynakları yolda lak lak ediyordu. Başka ses yoktu ortalıkta. Arabanın pek yeni olmadığını fark ettim. Üstelik oldukça da eskiydi. Ama sağlam ve kullanışlı görünüyordu. İki gidişte bütün pılımızı pırtımızı taşıyabilecektik. Eşek pek güçlü değil gibiydi ama ben arabacının gönlünü almaya karar verdim. Güzel bir arabanız var Bay Aristides dedim. İş görecek kadar. Eşek de güzel, adı ne? Çingene. Canı konuşmak istemiyordu. Bugün benim için büyük bir gün dedim. İlk olarak arabaya biniyorum. Yolda Portekizli'nin otomobiline rastladım ve Mangaratiba'nın düdük sesini işittim. Sessizlik. Bay Aristides, Mangaratiba Brezilya'nın en önemli treni mi? Hayır, yalnızca bu hatta çalışan en önemli tren. Çabalarım boşunaydı. Bazen büyük insanları anlamak güç oluyordu. Evin önüne vardığımızda ona anahtarı verdim ve dostça davranmaya çalıştım. Size yardım etmemi ister misiniz? Ayak altına dolaşmazsan bize daha çok yardım etmiş olursun. Git oyna. Yola çıkacağımız zaman sana haber veririm. Fırsatı kaçırmadım, yürüdüm. Munginho, artık hep birbirimizin yanında yaşayacağız diye söyleniyordum. Seni öyle güzelleştireceğim ki hiçbir ağaç seninle boy ölçüşemeyecek. Biliyor musun Munginho? Bugün çok rahat ve büyük bir arabada yolculuk ettim. Filmlerde görülen posta arabaları gibiydi. Bak, bundan böyle bütün öğrendiklerimi gelip sana anlatacağım, tamam mı? Irmağın yüksek otlarına yaklaşmıştım. Geçen gün ırmağın adını söylemişlerdi. Neydi o? Amazon. Tamam, Amazon. Ta ileride aşağıda ırmak vahşi kızılderililerin kayıklarıyla dolu olmalı. Değil mi Monginho? Kes sesini, kuşkusuz öyle olmalı. Daha konuşmaya yeni başlamıştık ki Bay Aristides kapıyı kapıyor ve bana sesleniyordu.
Kalıyor musun yoksa bizimle mi geliyorsun? Kalacağım. Annem ve ablalarım yola çıkmış olmalı. Ve sağda solda ne varsa denetlemeye devam ettim. Başlangıçta utangaçlıktan ya da komşular üzerinde iyi bir izlenim yaratmak istediğimden akıllı uslu davranıyordum. Ama bir öğleden sonra siyah çorabı anımsayıverdim. Hemen çevresine ip doladım ve burnunu kestim. Ayak sokulan yerine uzun bir uçurtma ipi bağladım. Uzaktan yavaşça çekildiğinde yılana benziyordu ve karanlıkta müthiş bir etki yapacaktı. Akşam herkes kendi işiyle uğraşmaya başlamıştı. Yeni ev içinde bulunduğumuz ruh halini değiştirmiş gibiydi. Aramızda uzun süreden beri görülmeyen bir neşe sürüp gidiyordu. Kımıldamadan bahçe kapısının yanında bekledim. Sokak direklere asılı lambalarla aydınlatılmıştı ama ışık yetersizdi. Yüksek sütleğen kümeleri geniş gölgeler oluşturuyordu. Fabrikada fazla mesai yapan birileri olmalıydı. Ama mesai genellikle saat sekizi pek geçmezdi. Hele dokuzu hiç. Bir süre bu iş yerini düşündüm. Orayı sevmiyordum. Sabah insanın içini kasvetle dolduran düdüğü saat beşte daha da iğrenç geliyordu. Orası her gün insanları yutan, akşam olunca da çok yorulmuş insanlar kusan bir canavardı. Babama yaptığından ötürü Bay Schofield'ı sevmiyordum. Dikkat! Bir kadın geliyordu. Koltuğunun altında bir şemsiye, elinde çantası vardı. Yolun üstünde tıkırdayan tahta pabuçlarının sesi bile duyuluyordu. Koşup kapının ardına gizlendim ve yılanı oynatmayı denedim. Bana boyun eğdi, kusursuzdu. Bunun üzerine olduğum yerde iyice büzüldüm. İpin ucunu sıkıca tutup çitin gölgesinde kayboldum. Tahta pabuçlar yaklaşıyor, yaklaşıyordu. Biraz daha ve hop. Yılanın ipini çekmeye koyuldum. Yolun ortasında yavaşça kaydı. Doğrusu bunu beklemiyordum. Kadın bütün sokağı ayağa kaldıran korkunç bir çığlık attı. Çantasıyla şemsiyesini havaya fırlattı. Çığlığı kesmeden ellerini karnına götürdü. İmdat, imdat, bir yılan, koşun, yardıma koşun. Kapılar açıldı. Ben her şeyi yüzüstü bırakıp eve koştum. Mutfağa daldım. Acele çamaşır sepetini açtım. Kapağı üzerime kapayarak içine gizlendim. Heyecandan yüreğim çarparak kadının çığlıklarını dinliyordum. Ah Tanrım, altı aylık çocuğumu düşüreceğim. O an yalnız ürkmekle kalmadım, titremeye de başladım. Komşular kadını içeri aldılar, ağlaması ve iniltileri sürüyordu. Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Hele her şeyden çok korktuğum bir yılanla karşılaşmak beni bitirdi. Biraz portakal çiçeği suyu için yatıştırır, sakin olun. Erkekler ellerine sopalarla, baltalarla, fenerlerle yılanın ardına düştüler. Paçavradan bir yılan uğruna ne de çok şamata kopmuştu. Ama işin en kötü yanı evdekilerin de, yani Jandira, annem ve Lala'nın olay yerine gitmeleriydi.
Yılan mılan değildi bu. Bakın eski bir çorap diyordu herkes. Korkudan yılanı geri çekmeyi unutmuştum. Hapı yuttuğum açıkça ortadaydı. Yılanın ardından ip geliyor ve ucu bahçeye kadar ulaşıyordu. Çok iyi tanıdığım üç ses aynı anda bağırdı. O yaptı. Artık kovalanan yılan değildi. Bütün yatakların altına baktılar, bir şey bulamadılar. Yanımdan geçtiler. Hiç soluk almıyordum. Dışarı çıkıp kulübenin çevresini araştırdılar. Jandira'nın aklına bir şey gelmişti olacaktı. Sanırım buldum yerini diye bağırdı. Çamaşır sepetinin kapağını kaldırdı ve kulaklarıma yapışıp beni yemek odasına sürükledi. Bu kez annem kötü dövdü beni. Terlik kalktı indi, kalktı indi. Acıyı hafifletmek ve elini üzerimden çekmesini sağlamak için bağırmam gerekti. Ama o da çok bağırdı. Baş belası, insanın altı ay karnında çocuk taşımasının ne güç olduğunu bilmiyorsun tabii. Lala alaylı alaylı cümleyi yorumladı. Bu sokağın açılış törenini yapmak için oldukça bekledi doğrusu. Şimdi yatağa haylaz. Acıyan yerimi ovuşturarak dışarı çıktım. Yüzü koyun yatağa uzandım. Babamın kağıt oynamaya gitmesi büyük talihti doğrusu. Son gözyaşı damlasını da içime akıtarak ve en yeni dayak ilacının yatak olduğunu düşünerek karanlıkta öylece yattım. Ertesi sabah erken kalktım. Yapacak çok önemli iki işim vardı. Önce kimseye fark ettirmeden ortalığa bir göz atmak, yılan hala yerindeyse alacak ve gömleğimin içine sokacaktım. Bana daha başka zamanlarda gerekli olabilirdi. Ama yoktu yerinde. Yılana bu kadar benzeyen başka bir çorap bulmak da güçtü. Geri döndüm ve Dindin haların yolunu tuttum. Edmundo dayıyla konuşmam gerekiyordu. Yaşadığı emekli hayatına göre vaktin daha erken olduğunu düşünerek içeri girdim. Tombala oynamak, kendi deyimiyle biraz eğlenmek ve gazete almak için dışarı çıkma zamanı değildi onun için. Gerçekten de odada oturmuş yeni bir iskambil falı açıyordu. "Günaydın dayıcığım" dedim. Karşılık vermedi. Duymamış gibi davranıyordu. Bizim evde herkes konuşma kendisini ilgilendirmediğinde onun böyle davrandığını söylerdi. Ama bana karşı davranışında böyle bir şey söz konusu değildi. Hem bana karşı hiçbir zaman da tam sağır olmazdı. Gömleğinin kolunu çektim ve bir kez daha siyah beyaz kareli pantolon askısının gerçekten güzel olduğunu düşündüm. "Ha sen misin" derken beni yeni görmüş gibi yapıyordu. "Bu falın adı nedir dayıcığım?" "Saat." Çok güzel bir ad. Bütün iskambil kağıtlarını öğrenmiştim. Ama valeleri pek sevmiyordum. Nedendir bilmem. Kralın uşağı gibi bir görünüşleri vardı.
Biliyor musunuz dayıcığım, sizinle bir iş konuşmaya geldim. Dur da şu elimdekini bitireyim, sonra konuşuruz dedi. Yine kağıtları çabucak karıştırdı. Çıktı mı? Hayır. Kartları topladı ve bir kenara koydu. Peki Zeze dedi. Bu iş bir para işi ise eğer, parmaklarını birbirine sürtüp bir işaret yaptı, ben de metelik yok. Bilye almak için beş kuruşçuk da mı yok? Güldü. Belki beş kuruş vardır, bakalım. Elini cebine atacaktı ki onu durdurdum. Şaka ediyorum dayıcığım. İşimin parayla ilgisi yok. Nedir öyleyse? Gelişmiş olmamın onu çok keyiflendirdiğini, yardım görmeden okuma öğrendiğimden beri aramızın çok düzeldiğini hissediyordum. Çok daha önemli bir şey öğrenmek istiyordum. Şarkı söylemeden şarkı söyleyebilir misiniz? Anlamadım. Şöyle. Ve Casinha Penquinha'dan bir bölüm söyledim. İyi ama şimdi şarkı söylemiyor musun? Tamam, aynı şeyi sesimi çıkarmadan da yapabilirim. Saflığım onu güldürdü. Ama sözü nereye getirmek istediğimi biliyordu. Sorun şu dayıcığım. Çok küçükken içimde şarkı söyleyen bir kuş olduğunu, şarkıyı onun söylediğini sanırdım. Eh, insanın böyle bir kuşa sahip olması harika bir şey. Anlamadınız. Artık kuşuma pek inanmıyorum. Ancak içimden konuştuğum ve kendi içimi gördüğüm zaman oldu bu değişiklik. Durumu kavradı ve şaşkınlığıma güldü. Açıklayayım Zeze. Bu değişimin ne olduğunu biliyor musun? Büyümektesin demektir. İnsan büyüdü mü böyle olur. Yani bilinçlenir. İçindeki o konuşan ve gören şeye bilinçlenir. Yakında sahip olacağını söylediğim o şeye bir gün insanı götüren de bilincidir. Olgunluk çağı mı? Güzel, iyi aklında tutmuşsun. İşte o geldi mi olağanüstü bir şey olur. Bilinç büyür, büyür ve başımızla yüreğimizi doldurur. Gözlerimizde ve yapacağımız her şeyde kendini gösterir. Anlıyorum ya kuş? Kuş, Ulu Tanrı tarafından küçük çocukların nesneleri keşfetmelerine yardımcı olmak için yaratılmıştır. Gereği kalmayınca çocuk kuşu Ulu Tanrı'ya geri verir. Ulu Tanrı da kuşu senin gibi akıllı olan başka bir çocuğun içine yerleştirir. Güzel değil mi? Güldüm. Bilincim olduğu için mutluydum. Evet, artık ben gidiyorum dedim. Ya para? Bugün istemem, çok işim var. Bütün bunları yeniden düşünerek sokağa çıktım. Çok üzücü bir olayı anımsadım. Totoca'nın çok güzel bir iskete kuşu vardı. Totoca taze darı verdiğinde yavaşça parmağına tırmanırdı. Kapıyı açık da bırakabilirdik. Hiç kaçmazdı. Bir gün Totoca onu dışarıda kızgın güneşin altında unuttu ve yakıcı sıcak kuşu öldürdü. Zavallıcığı avuçlarında sıkan Totoca gözlerimin önünde ölü hayvanı yanağına dayamış ağlıyor, ağlıyordu. Bir daha hiç kuşum olmayacak diyordu. Hiç, hiç. Yanındaydım. Ona şöyle dedim. Benim de Totoca, benim de bir daha hiç kuşum olmayacak. Doğruca şeker portakalımın yanına gittim.
Totoca, bir şey yapacağız. Nasıl bir şey? Birlikte biraz bekleyeceğiz. Kabul. Oturdum, başımı onun cılız gövdesine yasladım. Neyi bekleyeceğiz Zeze? Gökyüzünden güzel bir bulutun geçmesini. Ne yapacağız onu görünce? Kuşumu bırakacağım. Evet, artık ona gerek kalmadı. Gökyüzüne baktım, işte şu Munginho dedim ve ayağa kalktım. Çok duygulanmıştım. Gömleğimin önünü açtım. Bak Munginho, kuşumun cılız gölgesinden koptuğunu hissettim. Uç küçük kuşum, yükseklere uç. Uç da Tanrı'nın parmağına kon. Tanrı seni başka bir küçük çocuğa yollayacak. Benim için şarkı söylediğin gibi onun için de söyleyeceksin. Hoşça kal benim güzel kuşum. İçimde büyük bir boşluk hissettim. Bak Zeze, bulutun parmağına kondu. Gördüm. Başımı Munginho'nun göğsüne dayadım ve bulutun uzaklaşışını seyrettim. Ona hiçbir zaman kötü davranmadım. Başımı dala doğru çevirdim. Totoca, ne var? Ağlamak kötü bir şey mi? Ağlamak hiçbir zaman kötü değildir budala. Neden sordun? Bilmiyorum. Bir türlü alışamadım. Sanki yüreğim boş bir kafes. Gloria beni erkenden çağırmıştı. Göster tırnaklarını dedi. Ellerimi uzattım, beğendi. Şimdi de kulaklarını. Ve kulaklarımı gördükten sonra ah Zeze diye söylendi. Musluğun başına götürdü beni. Bir bez ıslatıp iyice sabunlayarak kirimi pasımı temizledi. Savaşçı bir Pinak Kızılderilisi olduğunu söylüyorsun ama bu kadar pis gezen birini görmedim ömrümde. Koş çabuk, pabuçlarını giy, ben de sana temiz giysiler getireyim. Çekmecemi karıştırmaya koyuldu. Çok uğraştı ama karıştırdıkça işe yarar bir şey bulması güçleşiyordu. Bütün pantolonlarım eskilikten ya delik deşikti ya da örülmüş ve yamanmış durumdaydı. Kimseyi yanıltamazsın. Ne korkunç bir çocuk olduğunu anlamak için bu çekmeceyi açmak yeterli. Şunu giy, en eli yüzü düzgün olanı bu dedi. Ve harika bir keşifte bulunmak üzere yola çıktık. Okula varmıştık. Bir yığın insan çocuklarını yazdırmaya getiriyordu. Usludur ve sana söylediklerimi unutma Zeze. Birbirlerini seyreden çocuklarla dolu bir salonda oturuyorduk. Sonunda sıra bize geldi ve müdire hanımın odasına girdik. Küçük kardeşiniz mi? Evet efendim. Annem kente çalıştığı için gelemedi. Kadın bana dikkatle baktı. Gözlerini çok iri ve kapkara gösteren kocaman gözlükleri vardı. İşin gülünç yanı erkek gibi bıyıklı oluşuydu. Bu yüzden müdire olmuştu herhalde. Çok küçük değil mi diye sordu ablama. Yaşına göre kavruk ama okuma biliyor. Kaç yaşındasın küçük? yirmi altı Şubat'ta altı yaşında olacağım efendim. Güzel, fişini dolduracağız. Önce ana ve baba adı. Gloria babamın adını ve soyadını söyledi. Sıra anneme gelince yalnız şöyle dedi.
Estefania de Vasconcelos. Dayanamadım ve sessiz durmam gerektiğini unuttum. Estefania Pinage de Vasconcelos. Nasıl? Pinak diye yineledim. Annem bir Kızılderili ailesindendir. Bununla göğsüm kabarıyordu. Çünkü okulda Kızılderili adı taşıyan tek çocuk ben olmalıydım. Sonra Gloria bir kağıt imzaladı ve hareketsiz, kararsız durdu. Başka bir şey var mı kızım? Okul giysisini sormak istiyordum. Babam işsiz, çok yoksuluz. Müdüre hanımın boyumu posumu incelemek için dönmemi söylemesi ve aynı anda yamaları görmesiyle bu sözler doğrulandı. Bir kağıdın üzerine bir numara yazdı kadın ve gidip Bayan Eulalia'yı görmemizi söyledi. Bayan Eulalia da boyumun kısalığına pek şaştı. Elindeki en küçük okul giysisi bile pantolon giymiş bir civciv görünüşü veriyordu bana. Elimdeki tek giysi bu dedi. Ama bu bile çok büyük geldi. Ne minik çocuk. Götürüp kısaltırım dedi ablam. Bu armağandan ötürü sevinç içinde evin yolunu tuttum. Beni yepyeni okul giysimle görünce Munginho'nun ne kadar şaşıracağını gözümün önüne getiriyordum. Ona her gün her şeyi anlatıyordum. Neyin nasıl olduğunu, nasıl olmadığını. Büyük bir çan çalıyorlar ama kilise çanı kadar büyük değil. Anlıyorsun değil mi? Herkes avluya giriyor ve öğretmenin bulunduğu yeri arıyor. Öğretmen bizi dörder dörder sıraya diziyor. Koyunlar gibi sınıfa giriyoruz. Kapağı açılıp kapanan bir sıraya oturuyoruz. Elimizdekileri içine koyuyoruz. Öğretmen iyi bir Brezilyalı ve iyi bir yurtsever olmak için ülkemizin ulusal marşını öğrenmemiz gerektiğini söylediğinden yığınla marş öğrenmek zorundayım. Ulusal marşı öğrendiğimde sana da söyleyeceğim, tamam mı Munginho? Ve yenilikler birbirini izledi. Kavgalar da. Her şeyin yepyeni olduğu bir dünyadaki keşifler. Küçük, bu çiçekle nereye gidiyorsun? Dedim. Çok şekerdi. Elinde kitabıyla defterini tutuyordu ve iki minik saç örgüsü vardı. Öğretmenime götürüyorum dedi. Neden? Çünkü çiçekleri seviyor ve bütün çalışkan öğrenciler öğretmenlerine çiçek getiriyorlar. Erkek çocuklar da getirebilir mi? Öğretmenlerini seviyorlarsa evet. Ya demek öyle. Evet. Kimsenin öğretmenimiz Bayan Cecilia Palme çiçek getirdiği yoktu. Çirkin olduğu için getirmiyorlardı herhalde. Gözünün üzerinde o leke olmasa belki bu kadar çirkin görünmeyecekti. Ama paydos zili çalıp bahçeye çıktığımızda pastaneden kremalı börek almam için ara sıra bana para veren tek insandı o. Öbür sınıflara baktım. Her masanın üzerindeki bardakta çiçek vardı. Bir tek bizim sınıftaki bardak boş duruyordu. Ama en büyük serüvenim şu oldu.
Biliyor musun Munginho, bugün yarasa oldum. Şu bana sözünü ettiğin, gelip sizinle oturması gereken Lucano gibi mi? Hayır aptal. Bir arabanın arkasında yarasalık yaptım. Okulun önünden bir otomobilin geçmesini beklersin. Sonra koşup arkasındaki yedek tekerleğe yapışırsın ve gidersin arabayla. Harika bir şey. Bir kavşağa gelince karşıdan başka araba gelip gelmediğini anlamak için eğilip bakarsın. Sonra şoför yavaşladığında atlarsın. Ama atlarken çok dikkat etmelisin. Hızlı atlarsan kendini kıçüstü yerde bulursun çünkü. Kollarının derisi de yüzülür. Sınıfta ve bahçede olup bitenleri ona anlatarak gevezelik ediyordum. Okuma dersinde öğretmenimiz Bayan Cecilia Paim'in benim için söylediklerini anlattığımda nasıl gururla dikildiğini görmek gerekir. Öğretmene göre en iyi okuyan bendim. En iyi telaffuz bendeydi. Çünkü bu telaffuz sorunu kafamı kurcalıyordu. İlk fırsatta telaffuzumun gerçekten iyi olup olmadığını Edmundo dayıya sormaya karar verdim. Biz yine yarasa oluşuma dönelim. Daha iyi anlatabilmek için bunun senin dalma binmek kadar zevkli olduğunu söyleyeyim. Ama benim dalıma bindiğinde tehlike yok. Tehlike yok mu? Ya batıdaki ovalarda dört nala deli gibi koştuğum zaman, yaban öküzü ya da bizon avına çıktığımızda hani, unuttun mu? Haklı olduğumu kabul etmek zorunda kaldı Munginho. Çünkü benimle tartışmaya girdiğinde son sözü söylemeyi bir türlü başaramazdı. Ama bir araba var Munginho. Bir araba var ki hiç kimse arkasını atlamak yürekliliğini göstermedi. Hangisi biliyor musun? Portekizli Manuel Valadares'in büyük arabası. Hiç Manuel Valadares kadar çirkin bir at işittin mi? Evet, çirkin bir at. Ama ben bu konuda bir şey düşünüyorum. Ne düşündüğünü bilmediğimi mi sanıyorsun? Biliyorum Munginho. Ama şimdi sırası değil. Bırak biraz da idman yapayım, sonra denerim. Ve günler büyük bir mutluluk içinde geçiyordu. Bir sabah elimde öğretmenime götürdüğüm çiçekle sınıfa girdim. Çok duygulandı. Bana bir centilmen olduğumu söyledi. Ne demek bu biliyor musun Munginho? Centilmen çok iyi yetiştirilmiş erkeğe denir. Tıpkı bir prens gibi. Her gün sınıftan biraz daha zevk alıyor ve daha çok çalışıyordum. Kimse okulda benden yakınmıyordu. Gloria küçük şeytanımı çekmeceye kilitlediğimi ve okulda başka bir çocuk olduğumu söylüyordu. Sence bu doğru mu Munginho? Elbette doğru. Öyleyse sana anlatmaya karar verdiğim sırrı anlatmayacağım. Aşağılanmış gibi yanından uzaklaştım ama o hiç kaygılanmadı. Çünkü suratsızlığımın uzun sürmeyeceğini biliyordu. Sır o akşam ortaya çıkacaktı. Yüreğim korkuyla çırpınıyordu. Sonunda fabrikanın düdüğü çaldı ve işçiler dışarı çıktı. Yazın günler hava kararına dek bitmek bilmiyordu. Akşam yemeğinin vakti bile bu yüzden bir türlü gelmiyordu. Kapıda durup çevremde görünen her şeye bakıyordum. O sırada ne yılanı düşünüyordum ne de başka bir şeyi. Oturmuş annemi bekliyordum yalnızca. Jandira sonunda bu işe şaştı ve ham meyve yiyip karnımı mı ağrıttığımı sordu. O sırada annemin karaltısı yolun köşesinde belirdi. Gerçekten oydu gelen. Dünyada kimse ona benzemezdi. Yerimden fırladım ve ona doğru koştum. İyi akşamlar anneciğim.
Elini öptüm. Yolun ışıkları ölgün olduğu halde yüzünün yorgunluktan çöktüğünü görüyordum. Bugün çok mu çalıştınız anneciğim? Çok yavrum. Makinelerin başında öldürücü bir sıcak vardı. Çantanızı bana verin taşıyayım. İçinde boş yemek kabı bulunan çantayı yüklendim. Bugün çok yaramazlık yaptın mı? Yapmadım sayılır anneciğim. Neden beni bekledin? Araştırıyordu. Anneciğim beni birazcık olsun seviyorsunuz değil mi? Ötekileri sevdiğim gibi seni de seviyorum. Neden sordun? Nardinho'yu tanıyorsunuz değil mi? Topal ördeğin yeğenini. Güldü. Hatırladım onu dedi. Biliyor musunuz annesi ona çok güzel bir giysi dikmiş. Beyaz şeridi de olan yeşil bir giysi. İçinde boyuna kadar iliklenen bir de yeleği var. Ama Nardinho'ya dar geliyor. Giysisini verebileceği bir kardeşi de yok. Satmak istediğini söyledi. Bana alır mısın? Ah yavrum, zaten geçinmekte güçlük çekiyoruz. Ama parasını iki taksitte ödemek mümkün. Pahalı da değil. Dikiş parası almıyor adam. Elbiseci Jacob'un sözlerini yineliyordum. Annem sesini çıkarmıyordu. Anneciğim, sınıfımın en çalışkan çocuğuyum. Öğretmen başarı armağanı alacağımı söyledi. Siz de o giysiyi bana alın. Ne zamandır yeni bir giysim olmadı. Suskunluğu beni korkutmaya başlıyordu. Anlıyor musun anneciğim? Bunu almazsam hiçbir zaman şair giysim olmayacak. Lala da elinde kalan ipek parçasından bana kocaman düğümlü bir boyun bağı yapacakmış. Peki yavrum, bir hafta boyunca geceleri de çalışıp o giysiyi sana alacağım. Elini öptüm ve yanağım eline dayalı eve kadar yürüdük. Böyle edindim şair giysimi. O kadar güzel olmuştum ki Edmundo dayı resmimi çektirmeye götürdü. Okul çiçek, çiçek okul. Godofredo bizim sınıfa girene kadar işler yoluna gitti. Dersi yarıda kestiği için özür diledi ve Bayan Cecilia Paim'le konuştu. Yalnızca bardaktaki çiçeği gösterdiğini biliyorum. Sonra arkasına döndü ve çıktı. Öğretmen üzgün bakışlarla beni süzdü. Dersin bitiminde de beni çağırdı. Sana bir şey söylemek istiyorum Zeze. Biraz bekle. Çantasını yerleştirmesi bitmek bilmiyordu. Benimle konuşmayı hiç istemediği ve biraz yüreklenmeye çalıştığı belliydi. Sonunda kararını verdi. Godofredo senin hakkında çok kötü bir şey anlattı Zeze. Doğru mu? Başımla evetledim. Çiçek konusunda mı? Doğrudur efendim. Nasıl yaptın? Erken kalkıyorum ve Serginho'nun bahçesinin oradan geçiyorum. Bahçe kapısı aralık olduğundan hemen içeri girip bir çiçek çalıyorum. Ama o kadar çok çiçek var ki fark edilmez. Evet ama bu yine de doğru bir şey değil. Yapmaman gerekir. Bir soygun yapıyorsun. Ama yine de küçük çapta bir hırsızlık sayılır. Hayır Bayan Cecilia. Yeryüzü Ulu Tanrı'nındır değil mi? Yeryüzündeki her şey de Ulu Tanrı'nındır öyleyse. O zaman çiçekler de. Mantığım karşısında ağzı açık kaldı. Başka türlü yapamazdım efendim. Evde çiçek yok, dışarıda da çok pahalı. Masanızın üzerindeki bardağın hep boş durmasını istemiyordum. İçini çekti. Ara sıra bana kremalı börek almam için para veriyorsunuz değil mi? Sana her gün para verebilirim ama sen?
Sizden her gün para alamam. Neden? Çünkü kahvaltı edecek parası olmayan başka çocuklar da var. Cebinden mendilini çıkardı ve kaçamak bir hareketle gözlerinde gezdirdi. Corinjinha'yı hatırlar mısınız? Kim bu Corinjinha? Benim boyumdaki küçük zenci kız. Annesi saçını bir lastikle arkada toplayıp at kuyruğu gibi sallandırır. Anladım. Doroltilia mı? Evet efendim, Doroltilia. Benim de yoksul, zenci ve çok yoksul olduğu için öbür çocuklar onunla oynamayı sevmiyorlar. O da hep bir köşede oturuyor. Bana aldığınız böreği onunla paylaşıyorum. Bu kez mendili uzun süre burnunda tuttu. Ara sıra parayı bana verecek yerde ona verebilirsiniz. Annesi çamaşırcı ve on bir çocuğu var. Hepsi de küçük. Anneannem Dindinha biraz yardım olsun diye ona her cumartesi günü kara fasulye ve pirinç verir. Annem de sahip olduğum en az şeyi bile benden yoksul olanlarla bölüşmeyi bana öğrettiğinden böreğimi onunla paylaşıyorum. Gözyaşları yanağından aşağı akıyordu. Sizi ağlatmak istemiyordum. Bir daha çiçek çalmayacağıma, şimdikinden de çalışkan olacağıma söz veriyorum. Sorun değil bu Zeze. Gel şöyle. Ellerimi avuçlarına aldı. Bana söz vereceksin. Senden bir şey isteyeceğim. Çünkü eşsiz bir yüreğim var Zeze. Söz veriyorum ama aldatmak da istemem. Eşsiz bir yüreğim yok. Evdeki durumumu bilmediğinizden böyle konuşuyorsunuz. Hiç önemli değil. Bana göre sende eşsiz bir yürek var. Bundan sonra çiçek getirmeni istemiyorum. Sana özellikle çiçek verirlerse başka. Söz mü? Söz. Ama bardak ne olacak? Hep boş mu kalacak? Bu bardak bir daha boş kalmayacak. Ona baktığımda içinde hep yeryüzünün en güzel çiçeğini göreceğim. Ve bu çiçeği bana en iyi öğrencim verdi diye düşüneceğim, tamam mı? Şimdi gülüyordu. Elimi bıraktı ve tatlılıkla artık gidebilirsin altın yürekli çocuk dedi.